Evet, çekiyorum. Teşekkür.
Afyonkarahisar Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Hüsnü Serteser'in mazbatasını alması ve seçim sonuçlarının resmileşmesinin ardından meslek komiteleri de ilk toplantılarını yapmaya başladı.
Öncelikle tekrar hayırlı uğurlu olsun yeni seçim dönemi.
Yapılan toplantılarda komite başkan ve yardımcıları belli oluyor. Bugün yapılan on yedinci Meslek Komitesi ilk toplantısına Demireller Petrol İplikçioğlu Akaryakıt, Güzeller Akaryakıt, Çakıcıoğlu Akaryakıt, Dedem Petrol, Afyongaz ve Şamaş İnşaat yetkilileri katıldı. Toplantıda Demireller Petrol'ü Adnan Demirel temsil etti. Yapılan toplantıda komite başkanı olarak Şamaş İnşaat yetkilisi Ahmet Neoldum seçildi.
Evet, çekiyorum. Teşekkür.
on dokuzuncu Meslek Komitesi de ilk toplantısını gerçekleştiren komitelerden biri oldu. on dokuzuncu Meslek Komitesi toplantısına Mehmet Emin Güzbey, Gürani Güzbey ve Yüksel Elçi de katıldı.
Evet, çekiyorum. Teşekkür.
Yapılan toplantı öncesi ATSO Genel Sekreteri Ali Şenol kısa bir bilgilendirme yaparak çalışmaları anlattı. Yapılan toplantı sonrası ise komite başkanı olarak Yüksel Elçi de karar kılındı.
Ya aradık. Dün gelecekti de işi varmış galiba. O yüzden.
Elçi, toplantı sonrası yaptığı değerlendirmede kazanan Afyon olacak dedi.
Biz de Meslek Komitesi Başkanı olarak seçildik. Ee, arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Bizlere teveccüh gösterdiler. Bizi uygun gördüler, layık gördüler. Ee, medya ve matbaa sektöründe meslek komite başkanı olarak seçildik. İnşallah arkadaşlarla beraber gerek medyadaki gerek matbaa sektöründeki arkadaşlarla beraber birlik ve beraberlik içerisinde sektörün sorunları, problemleriyle ilgili istişareler yapacağız. Biz de meclisimize ve meclis başkanımıza bu sorunları, problemleri ileteceğiz. En kısa zamanda sonuca ulaşacağız. Tekrar teşekkür ediyoruz. Bize oy veren, vermeyen bütün arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Tekrar söylüyorum, kazanan Afyonkarahisar. Teşekkür ediyorum sizlere de.